Merhaba, benim adım Ece Selin Lor. 2015 yılında İzmir Ekonomi Üniversitesi Mütercim Tercümanlık Bölümünü burslu olarak kazandım. Ve 2019 yılında da yüksek şeref öğrencisi olarak mezun oldum. İzmir Ekonomi Üniversitesi'ni seçme sebeplerimden biri ise duyduğum güzel yorumlardı. Gerek üniversitenin olanaklarından, gerek akademisyenlerin donanımlı oluşları beni Ekonomi Üniversitesi'ni seçmemde büyük bir katkı sağladı diyebilirim. Aynı zamanda birçok üniversitenin günümüzde vermediği, sağlamadığı şartları da sağlıyor. Örneğin ikinci yabancı dil olarak 6-7 dil seçeneği sunuyor. Ve ben de İspanyolca dilini seçmiştim 4 sene önce ilk başladığımda. Ve 4 sene boyunca da devam etti bu eğitimim. İspanyolca bölümü çok zengin bir bölüm. Özellikle kendi İspanyolca ana dili olan hocalarımız bulunmakta. Ve aynı zamanda çok donanımlı ve kalifiye Türk hocalarımız da var. İlk başladığımda tabii ki hiçbir şey bilmiyordum. Sadece hola, merhaba <laughs> onu biliyordum. Ama şimdi 4 sene sonra B1 seviyesinde bitirdim üniversiteyi. Daha sonra da B2, kendimi biraz daha geliştirerek B2 seviyesinde dil belgesi aldım. Mütercim tercümanlık bölümü de aslında bana göre Türkiye şartlarının en iyi bölümlerinden bir tanesi İzmir Ekonomi Üniversitesi. Çünkü hocalarımız, akademisyenlerimiz ve tabii ki öğretim görevlilerimiz de bize çok yardımcı oldu. Gerek normal akademik anlamda, gerekse daha çok manevi anlamda da çok güzel ilişkiler kurduğumuzu düşünüyorum. Ben Ekonomi Üniversitesi'ni seçtiğim için çok mutluyum. Şu anda da serbest çevirmenlikle uğraşıyorum. Aynı zamanda sağlık turizmi firmasında çalışıyorum. Hala da İspanyolcamı aktif olarak kullanıyorum işimde. Tabii ki İngilizcem de öyle, çeviri anlamında da o şekilde kullanıyorum. Ben İzmir Ekonomi Üniversitesi'ni seçtiğim için çok mutluyum. Umarım her şey gönlünüzce olur ve hayallerinizi İzmir Ekonomi Üniversitesi ile gerçekleştirirsiniz. Bol şans diliyorum. Teşekkürler.
İzmir Ekonomi Üniversitesi. Bilimle anla, bilgiyle yönet.